Alanya'da bulunan 5 av köşkünden biri olan Hacıbaba Köşkü'nün ayağa kaldırılması için Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi Rektörü Ekrem Kalan'ın girişimleri sonuç verdi. Milli Emlak'tan tahsisi alınan ALKÜ'nün Hacıbaba Köşkü için hedefi 2 yıl. Cikcilli yerleşkesi içerisinde bulunan Hacıbaba Köşkü'nün tarihten silinmemesi için ellerinden gelen gayreti göstereceklerine vurgu yapan Kalan, restorasyon çalışmalarına başladıklarını belirtti. Daha önceki verdiği demeçlerinde Hacıbaba Köşkü'nü kurtaracağız sözlerine yer veren Kalan, Alanya Posta Medya'ya verdiği açıklamasında da Av Köşkü'nü kurtardıklarına vurgu yaptı. Cikcilli yerleşkesinin orada Hacıbaba Köşkü var. Milli Emlak'tan orayı istedik. İlk göreve geldiğim dönemde rica ettik. Biz üniversite olarak oraya sahip çıkmazsak birkaç seneye kadar hiçbir şey kalmaz ve bir Selçuklu Av Köşkü tarihten silinebilirdi. Restorasyon çalışmalarına başladık. Valiliğimizin de desteğiyle beraber ümit ediyorum 2 yıl içerisinde oradaki işlerin tamamını bitirebilirsek Alanya'mızın hizmetine sunmayı hedefliyoruz. Küçük çaplı bir müze olarak Av Köşkü'nü yaşatmak ve tarihe mal etmek istiyoruz diye konuştu.
Bir Selçuklu Av Köşkü tarihten silinebilirdi. Şimdi biz röleve ve restorasyon çalışmalarına başladık. Valiliğimizin de desteğiyle beraber. Ümit ediyorum 1-2 yıl içerisinde oradaki işleri tamamlayabilirsek orayı artık Alanya'mızın hizmetine sunmak istiyoruz. Küçük çaplı bir müze olarak bir av köşkünü yaşatmak, tarihe mal etmek istiyoruz bu bağlamda.